Paşam 4 yaşında. İlk yavrusunu aldık.
Evet.
18 okka kadar yevmiye süt verir.
Ne cinsi?
Simental. Kırım üzerine görüyoruz paşam. Simental üzerine ve bir de Hollanda üzerine. Bu halis bir simentaldir.
Bunlar bu cinsel ama daha büyük olmaz. Ha, daha. Bu diğer renkli inekler hangi cins oluyor?
Paşam ekserisi Kırım'dır. Kırım İsviçre'dir ve Hollanda vardır. Hollanda'yı bilhassa yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye 40 litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için kruazman yaptırmak, melez yaptırmak esasına görüyoruz.
Yani bu melez şey, iklime alıştırıyorsunuz.
İklime alıştırıyoruz. Hem süt üzerine ve hem de et üzerine en yüksek.
Hepsi
<laughs>